Oyun Akvaryumu'ndan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Brain Test iki oynuyoruz. Hadi başlayalım. Seray'ın canı biraz cips istiyor ama cipslere ulaşamıyor. Ben arkadaşlar bunu sizce nasıl yapabiliriz? Hmm. Ay düştü. Yani oldu arkadaşlar. Hemen sonrakine bakalım. Koşturma. Seray'ı biraz koşturmak için cipse olan sevgisini kullan diyor. Cipsi birazcık uzaklaştıralım ki yorulsun böyle arkadaşlar. Bakın çok zayıf oldu. Yani zayıfladı. Asansörü kullanmasına izin verme diyor. Hmm. Ne yapabiliriz? Açsak şöyle. Arkadaşlar ne yaparız acaba? Asansörü çağıralım adamı. Aa, arkadaşlar bastonu koyacağız ki baston gidecek. O yani baston kapıyı durdurdu ki Ceyda şey yani çıkamadı o da. Merdivenlerden çıkmasına yardım et. Şöyle hoplasın. Hop, hoplasana kız. Arkadaşlar bu Ceyda, pardon Seray. Yanlış söyledik ismini de. Öyle hoplamıyor ki bu Seraycı. Ha, hopladı, ulaştı, çıktı. Aferin sana. Bu kadar egzersizden sonra ayakları korkunç duruma ona yardım et. Arkadaşlar leğeni alalım. Birazcık su koyalım. Ama olmuyor. Leğene koyalım, su dökelim. Ha, oldu. Evet, sonrakine geçelim. Seray kolleri yakmanın kolay bir yolunu arıyor. Arkadaşlar burada koller yok gördüğünüz gibi. Burada yazı yazıyor. Yazıda koli diyor. Çünkü bu etrafta bir koli moli yok. O yüzden burayı yakacağız bakın şimdilik. Birazcık akıllı olmak gerekiyor. Seray egzersiz yapmaya başlamak istiyor ama nereden başlayacağını bilmiyor. Hmm. Onun için etrafı toparlayalım. Hmm, olsun. Ay, elini aldı ya. Ne yapacağız? Hmm.
Evet arkadaşlar, bunu da eline verelim ki spor yapmaya yazılsın artık, yani egzersiz yapma salonuna yazılsın. Hadi bakalım koşu bandıyla başlayalım. Öncelikle şöyle. Aa, uçtu pardon. Öncelikle şöyle birazcık yapalım. Arkadaşlar fark ettiyseniz bağcığı çözülmüş. Aa pardon, Ceyda Seray düştü. Hemen şöyle bağcıklarını bağlayalım. Birazcık bu hızla koşsun. Koşsun. Bir tane daha var. Evet, çok terledi. Arkadaşlar ne yapacağız ya? Bir tane daha basalım. Aha, çok zayıfladı. Gördüğünüz gibi böyle koştu koştu koşu bandıyla. Ama tabii ki bir dakikada olmaz. Vücudu pilates ile es- esnetmesi gerek diyor. Evet arkadaşlar, vücudunu böyle uzatırsak oluyor. Çok basit. Şöyle şu tarafa çekelim. Daha uzuyor mu? Ayağını da uzatalım. Ha pardon. Heh, tamam. Şimdi diğerine geçelim. Bir sonrakine. Seray mutfakta sağlıksız yiyeceklerden kurtu- kurtulmasına yardım et. Hmm, bakalım dolabımıza. Şimdi şunu atalım. Şu kolayı da atalım. Kola mı içecek? Değişik bir içecek. Çikolatamızı da atalım. Hamburger de sağlıksız. Onu da atıyoruz. Hmm, başka nerede var? Evet, pasta var ve bir de burada saklıyor. Hemen devam ediyoruz. Hadi bakalım. Biraz açık hava egzersizi harika olacak. Arkadaşlar siz de gece bakarsanız gece bu dünya demeyeyim ay küçük oluyor ve sabah böyle büyük oluyor. Bakalım nasıl olacak. Bir de egzersiz dediği için elini de şunları verelim. Arkadaşlar son iki bölümümüz kaldı. on üç bölüm yapıyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu. Aa, anahtar açalım. Aa, okumayı unuttuk. Evet arkadaşlar, bu sonuncu. O kadar form, formlar ki Seray'ın morali bozuluyor. Bir çözüm bul. Evet arkadaşlar, bunları Seray'ı güldürmek için bunları çok ağırlık yapalım.
Bu düştü arkadaşlar. Şimdi buna da bir şey yapalım arkadaşlar. Çektiğimizde bu da düştü ve Seray güldü. Bugünkü videomuz bu kadardı. Oyun Akvaryumundan bugün Brain Test iki oynadık. Bir daha bu serinin devamını gel gelmesini istiyorsanız yorumlara lütfen yazın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.